Herkese merhaba akıllı bıdıklar. Şiirin Renkli Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünden itibaren bizler de YouTube'da sizlerle beraber bir paylaşım içerisinde olacağız ve videolar paylaşacağız. Öncelikle ebeveyn kontrolünde bir YouTube kanalı olduğunu size aktarmak isterim. Biz anne ve babaların kontrolünde bu videoları paylaşmış olacağız. Şiirin videolarını tabii ki de birlikte çok eğleneceğiz. Sadece eğlendiğimiz anları paylaşmayacağız sizinle. Her videoda verdiğimiz bir mesaj olacak. Örnek veriyorum, spor faaliyetleri, sanat faaliyetleri, kültürel faaliyetler konusunda sizlerle bir paylaşım içerisinde olacağız. Sizlere çok renkli görüntüler aktaracağız. Bugün de aslında neyle başlamak istedik Şiir?
Bale.
Evet, Şiir yaklaşık 2 senedir profesyonel olarak bale yapıyor ve baleyi çok iyi öğrendiğini söyleyebiliriz. Hatta bir 15 gün sonra da gösterisi olacak. Bunun için büyük bir heyecan duyuyoruz birlikte. Baleyi dediğimiz gibi 2 seneden beri yapıyor ve vücudu inanılmaz bir esneklik kazandı. Bununla beraber öz disiplin konusunda da Şiir çok iyi gidiyor. Çünkü balenin sağladığı sadece fiziksel olarak faydası değil, disiplinli çalışmada, özverili çalışmada, bunlar konusunda da çok etkili <laughs> oluyor. Bir taraftan da hareketleri yapıyor. Çünkü birazdan kursa gideceğiz. Şimdi bu videoyu burada kısa keseceğiz. Hazırlık aşamasına geçeceğiz. Şiir bale kıyafetlerini giyecek ve kocaman bir bale topuzu yapacağız. O anları da atacağız size ve sonrasında da baleye gideceğiz. Anneciğim, arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Bale yaparsanız çok sağlıklı olursunuz. Beyniniz güçlenir. Çok esnek olmanıza yardımcı olabilir ve boyunuzun uzamasına.
Evet, çok güzel ifade ettin anneciğim. O zaman şimdilik görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bale kıyafetlerini giydikten sonra tekrar video çekeceğiz size. Evet akıllı bıdıklar, Şiir hazırlandı. Saçlarını bale topuzu yaptık. Şöyle hemen size de göstermek istiyoruz. Dön anneciğim, göster arkadaşlarına saçlarını. Harika bir bale topuzu oldu. Şuradan da çekelim. Biz şimdi kursa gidiyoruz ve Şiir bale çalışmalarına başlayacak. Anneciğim, arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin son olarak?
Arkadaşlar nasıl olmuş ya?
Bence çok güzel oldun. Şimdi biz bale kursuna gidiyoruz. Oradan da size videolar çekeceğiz. Evet akıllı bıdıklar, biz şimdi kursumuza geldik. Şiir hazır. 5 dakika sonra dersimiz başlayacak. Şu anda pisi pisilerini giyiyor Şiir. Göster anneciğim arkadaşlarına pisi pisilerini. Bu pisi pisiler özellikle biliyorsunuz balerinler giyiyor. Daha rahat spor yapabilmek için, daha iyi hareket edebilmek için. Şu anda son halimizde hazırız ve 5 dakika sonra başlayacak dersimizi bekliyoruz. Öğretmenimizi bekliyoruz. 1,5 saatlik dersten sonra tekrardan burada buluşacağız.
Hadi siz gidin sonra biz gidelim.
Nasıl geçti anneciğim bale?
Güzel geçti.
Evet arkadaşlar, şimdi bale kursumuz bitti. Kursun içerisinden size fotoğraf, video çekmedik. Çünkü diğer çocuklar da olduğu için izinsiz çekemeyiz. Biz de şu anda bale kursunun önünde bulunan parka geldik ve burada Şiir öğrendikleri hareketleri size gösterecek. Evet Şiir.
Değil de normal serbest.
Tamamdır. Hadi bakalım başlayalım.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu like atıp ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.